Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nowing, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'e çok beklenen Transformers güncellemesi yani 3.9 güncellemesi gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3.9 güncellemesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu ne lan? PUBG Mobile partnerli yazıyor zannettim de bir anda. Burada kolay varken. Güzel ya, ayarları yine yerinde. Bütün her şeyi indirdim arkadaşlar oyunla ilgili. Bütün kaynak paketlerini falan indirdim. Ben güncellemede arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane attım arkadaşlar. Güzel bir güncelleme benziyor. Önceki güncellemeye bakılırsa bayağı bir iyi bir güncelleme oldu şu an güncelleme arkadaşlar. Güzel yani. Neon Karargahı diye bir yer var arkadaşlar. Orada da zaten canlandırma ana karargah gibi bir şey arkadaşlar. Oyunda her zaman her şey geldiğinde zaten ana karargah geliyor ve orada da şey veriyordu. Yeniden canlanma kartı veriyor herhalde. Öyle bir şey veriyordu. Ben de hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Bir haftadır oyuna girmiyorum arkadaşlar. Lan hareket ediyor mu? Korktum, bug'a girdim tekrar zannettim. 6 dakika ne oluyor ki o 6 dakikada ya? Herhalde şey Transformers çıkıyor. Nereye atlasak? Şu. Şuraya alsak güzel olur. Aldık mı? Hadi alalım lütfen. Hadi önce. Tamam güzel. İçeri. İçeri. Ha, içeri. Hadi be, alamadım ama tekrar oraya gideceğim. Tekrar gideceğim oraya. Ya da oraya gitmedim. Başka bir yer daha vardı. Neresiydi o? Şurası var arkadaşlar. Burası da eğer arkadaşlar kolay, zor, normal şekilde ayrılan böyle dövüşler falan geliyor arkadaşlar. Orada dövüş yapıyorsunuz. Onun karşılığında da bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Ödüller falan. Ona da girmiştim. Ben kolayı seçeceğim hemen bitsin diye. Ama çok yani kolay bile zor geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, ben ilk oynamdan dolayı da olabilir. Hemen atlayalım. Burada da loot çıkıyor bu arada. Güzel. Ne oluyor be? Sana haberle tükenmek üzere. Ban yedim zannettim. Burada adamlar var. Evet. Yakında bayağı bir adam var. At şuraya. Hadi gider mi?
Canı azalmış olması lazım onun bu arada. Birisini bekliyor herhalde. Bu arkadaşını bekliyor. Ben şunlardan bir tanesini yavaşla bilmeye çalışayım da. Kolay seçelim bakalım. Altın tavayı aldım hadi. Önceki fosforlu ışık da güzel. Ha, bu kenardaki şeyler de arkadaşlar bizim canımızı azaltıyor. Aynen anladım şimdi, tamam. Fosforlu ışık daha iyi var her türlü. Vay. Taktik geliştirmiş onlar. Vuramıyorum ki. Direkt bug'a giriyor otomatikman. Ya otomatikman bug'a giriyor ki arkadaşlar. Vuramıyorsun yani. Ama tekrar girebiliyoruz herhalde buraya. Bir tane daha hakkımız olması lazım bence. Çok değişik ya ama güzel yani. Herhalde o ödül çok iyi bir ödül veriyor da zor yapmış arkadaşlar orayı. Kaç tane vuracaksın, kaç tane de ölüyor daha onu söylememişler ama güzel mod. Biz de yine ana karargahımıza gidelim arkadaşlar. Sadece arkadaşlar iki el attım ve şu an oyunla ilgili sıfır bilgim var. Girdim yani şaşırdım sadece çok güzel olmuş falan diye. Hemen şu arabamızı atlayalım. Hava yardımı düşüyor sonra şu hava yardımını alalım. Artık hava yardımları da gözüküyor. Nereye düşeceğini falan gösteriyorlar arkadaşlar. Peki o adam. Kanka senin sorunun ne? Airdrop'lara gideriz. Aa tamam, adam sana kendisine doğru güzel. Tamamdır. Şurada mesela şu drop'a gidelim. Bir AVM çıksa çok çok güzel olur arkadaşlar. Sevinirim yani. AVM çıksa güzel olur. Önünde adam var.
Ses kasmadım, o beni gördü diye ben saklandım da. Bir Groza için de bu kadar tehlikeye girilmez yani. Şu yanlış Ankara'da verelim. Hadi bir M4 çıksın. Aa, bu yeni silah. ASM Abakan. Deneriz. Güzel silahtır belki de. 556 mermi de taşıyormuş. Güzeldir yani. O güzel deseni var bu arada. O adamın. VMP deseni güzel. Abi biz canımızı fullleyelim hemen. Ne diyeceksin? Şimdi Witstein doludur. %100. Graf Gas biraz doludur. Zaten Kara Gas zaten %100 de olur yani. Dışında falan adam bekleyebiliriz aslında. Ha, bu arada arkadaşlar yeni kayak da geldi. Çok güzel bu arada bu. Önceki gibi mesela uçtuğunda falan bug'a girmiyor mesela. Çok iyi bir şey. Hemen deneyelim. Bir de hızlı gidiyor. Hani diğer airdrop'a doğru gidelim biz o zaman ya. Bu silah bu arada bayağı iyi. Hasar yüksek ihtimal düşüktür çünkü sekmiyor. Witstein'in diğer tarafında birazcık çatışma var. Onlara bakabiliriz. Bunlar ne ya? Evet, işte kaykayın güçlendirmeleri. Onlar da yerlerden çıkıyor arkadaşlar. Kaykayın güçlendirmeleri. Nerede lan bu adamlar? Bakalım dropları nereye atacak? Göstermedi. Acaba oyunun ilk droplarını mı gösteriyor ki? O da olabilir. Ha, attı sen. Witstein attı. Abi nasıl da pusmuş beni bekliyor ya.
Ha pusma işte. Ben de sana bıçak atar işte pusundan dolayı. Kep kurmuş beni bekliyor. Bıçak yiyeceğini anlayınca direkt kaçtı zaten. Bu da güçlendirmesi arkadaşlar. Az önceki şey güçlendirmesi yani. Şunlar arkadaşlar yerden çıkıyor veya adamların lootlarından çıkıyor. Bunlar güçlendirme arkadaşlar. Mod 10 üzerinden arkadaşlar 9 ya da 10 üzerinden 10 direkt ya. Adam var orada da. O ben çok açıktayım. Ben gördüm bir tane daha adam var orada. Yakında bir yerde bir tane daha adam var. İleride de bir tane adam var. Orada şu evde. Güzel. Onun aklımızı tutalım. Bir de arkamda adam var. Her yerden adam çıkıyor ya. Saçmalığa bak. Ne oldu? Gene şey aldım. Kaybettim. Bir tane de adam şuradaydı da o kaçmış herhalde. Gitmiş olabilir. Yine de bakarız yine. Ama dikkatli bakalım. Ne oluyor? Z'ye bastım yanlışlıkla. Yok. Adam yok bu arada. Hiçbir yerde yok. Aha. Anladım, o da gitti. 6 kill güzel şu anda. Ha anladım. Dans ediyor sadece orada.
Ya pusmayın ya. Ama güzel bir mod arkadaşlar, yani modu beğendim ama yine alsaydı daha güzel olabilirdi. 5 kişi kala ölmüşüz, güzel. Ama arkadaşlar mod bayağı, o uçan kaykayı çok beğendim arkadaşlar ben. Adam geldi diyelim. Hemen kaçabilirsin. Atıyorum ya da hemen bu drop'a yetişirsen hemen binip atlayıp gidebilirsin. Atlayıp gidebilirsin. Bir de hızlı arkadaşlar. Takviye yaptığında daha fazla hızlanıyor arkadaşlar ve koruma çemberi oluşturuyor. O zaman vuramıyor işte arkadaşlar sizi. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Modu beğendim. Zaten kaç defa modu beğendim düşen de. Bakalım kaç vurmuşuz. İstatistiğe bakalım. 6 kill, 1014 hasar. Güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like ve yorumlarda görüşünüzü ve fikirlerinizi yazmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.